Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Xiaomi telefonda ekran yansıtma nasıl yapılır onu anlatacağım. Öncelikle arkadaşlar ayarlar bölümümüze giriyoruz buradan. Ayarlar bölümümüze girdik. Ee, girdikten sonra arkadaşlar e, şurada bakın e, aşağılara doğru gittiğimizde bağlantı ve paylaşım bölümü var. Bağlantı ve paylaşıma gel- geliyoruz. Başlıkta, bastıktan sonra bağlantı ve paylaşıma burada yansıt bölümü var arkadaşlar. Yansıt bölümüne basıyorum. Yansıt bölümüne bastıktan sonra yanındaki tık işaretine bastığımda şöyle bir uyarı veriyor. Yansıtmayı kullanabilmek için Wi-Fi, Bluetooth ve konum hizmetlerini açın diyor. Şimdi açılsın mı diyor arkadaşlar. Aç diyorum. Şimdi aç dedikten sonra cihaz seçin diyor. Sizin daha önce kayıtlı olduğunuz cihazı, telefonunuzun, yani burada tele, televizyonunuzun ismi çıkacaktır. Bunu seçiyorum. Bunu seçtim arkadaşlar. Biraz bekliyoruz. Bakın televizyonumuza bağlandı. Bakın televizyonumuz, e, Xiaomi telefonumuz e, televizyonumuza bağlanmış oldu arkadaşlar. Şöyle bakarsak bakın ekranda gördüğümüz gibi çıkıyor. E, tele, Xiaomi telefonda arka, telefonu arkadaşlar televizyonumuza bu şekilde yansıtabiliyoruz. E, kapatmak için de arkadaşlar üstten e, te, e, televizyonun isminize basıyoruz tekrar. Burada diyor ki yansıtmayı durdur diyor. Yansıtmayı durdur dediğimizde arkadaşlar tekrar e, televizyonumuza bağlanmış oluyor. E, Xiaomi telefonlarda arkadaşlar ekran yansıtma bu şekilde oluyor. Umarım faydalı olmuştur. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Teşekkürler.